Şimdi Diyarbakır'da evlat nöbeti devam ediyor biliyorsunuz. Evlat nöbetini ziyaret ettikleri için işlerine ihraç edilen, Eğitim İş tarafından ihraç edilen öğretmenler Ankara'da bir açıklama yapacak. Şimdi Ankara'ya gidelim ve bu açıklamayı canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz ve söz Ankara'da. Buyurun.
Vatanseverlik ihraç edilemez. Kamu çalışanlarını ve işçileri örgütleyen sendikalar, üyelerinin haklarını savunmak için kurulmuş emek örgütleridir. Eğitim İş Sendikamız, Atatürk'ten, tam bağımsızlıktan, ulus ve ülke bütünlüğünden yana anti-emperyalist bir sınıf örgütü kimliğiyle kamu emekçilerinin özlük, ekonomik ve demokratik haklarını savunmayı ve geliştirmeyi ilke edinmiştir. Milletin birliği, vatanın bütünlüğünden yana mücadele eden Diyarbakır analarını hepimizin sendikası grubu üyeleri olarak 21 Eylül 2019 günü ziyaret etmiştik. Ve Eğitim İş Sendikası disiplin soruşturması başlatmış, 20 Ocak 2020 günü toplanan olağanüstü kongrede Merkez Disiplin Kurulu'nun ihraç kararları oylanarak kabul edilmişti. İhraç edilen 7 üye ihraç kararlarını yargıya taşımıştı. Ankara 21. İş Mahkemesi ihraç kararlarını iptal etmiş, Diyarbakır analarının ziyaret etmenin Eğitim İş Sendikası'nın tüzüğünde belirtilen amaçlarına uygun olduğunu ve aynı zamanda üyelerin bireysel ve grupsal olarak açıklama yapmasının ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu hükme bağlamıştı. Bu yargı kararına rağmen Eğitim İş Sendikası Merkez Disiplin Kurulu hepimizin sendikası grubuyla hareket eden 7 üye hakkında Anayasa, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde açıkça belirtilen ifade hürriyetini ayaklar altına alarak kendi üyelerinin bile fikirlerine tahammül edemeyerek ikinci bir disiplin soruşturması başlatmış, fakat savunma dahi almadan verilen ihraç kararları 28 Ağustos 2021 günü yapılan olağan genel kurulda oylanarak genel kurul tarafından kabul edilmiştir. Eğitim İş içindeki dar bir ekip tarafından yönlendirilen disiplin kurulu yargı kararına rağmen Eğitim İş Sendikası'nın tüzük ve yönetmeliklerini, ilke ve usullerini yok saymakta, genel kurul iradesi yönlendirilerek Eğitim İş Sendikası yargı kararını tanımama pozisyonuna düşürülmektedir.
Eğitim İş Sendikası vatan, cumhuriyet, emek diyen eğitim emekçilerinin büyük umutlarla kurduğu sınıf örgütüdür. Üyelerin demokratik haklarını kullandığı için hem de savunmasız ihraç edilmesi Eğitim İş'in kurumsal kimliğine ve temsil ettiği değerlere emek ve sendika kamuoyu nezdinde zarar vermektedir. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin Eğitim İş'in kurumsal kimliğini, temsil ettiği değerleri zedeleme bir kez daha yanlış karar Türk yargısından dönecek hukuk dışılıklar. Sendika içindeki klik teşhir olacak ve ihraç edilen 7 kişi sendikaya geri dönecektir. İhraç kararları yerle bir olacaktır. Vatanseverlik ihraç edilemez. Diyarbakır analarının haklı mücadelesini destekte bir adım geri atmayacağız. Diyarbakır analarının haklı mücadelesinde yanlarında olmaya devam edeceğiz. Bugün 760 gündür Diyarbakır HDP il binası önünde oturma eylemi yapan Diyarbakır analarını ABD'nin kara gücü PKK'ya isyan eden, Türkiye'nin birliğini savunan o analarımızı, babalarımızı yürekten selamlıyoruz. Onlarla beraberiz. Vatanseverlik kazanacaktır. Başta emek, sendika ve Türkiye kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Değerli basın mensupları, şimdi avukatımız Furkan Mamat'tan süreçle ilgili bilgilendirme dinliyoruz. Buyurun.
Evet, hepimizin sendikası grup sözcüsü Sayın Ayla Salmanlı'nın açıklamalarını ekranlarınıza getirdik.